16 Haziran 2023 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da ana muhalefet partisi CDU sosyal yardım alanlar için zorunlu çalışma önerisinde bulundu. Başkan yardımcısı Linnemann, RND'ye yaptığı açıklamada bir rahatsızlığı olmamasına rağmen çalışmadan Bürgergeld alanlara karşı harekete geçilmesini istedi. 6 aya kadar iş bulamayanların belediyeler tarafından kar amacı gütmeyen işlere yerleştirilmesini önerdi. Hollanda ve Danimarka'da benzer bir sistem var. Sosyal yardım zaten çok az, maaşları yükseltmesi lazım devletin. 5000 avronun altında maaş alanlardan vergi almasalar bu iş çözülecek. Yoksa kimse çalışmak istemiyor. SPD'nin ve Yeşillerin parti programlarında güzel bir öneri vardı. Ancak seçimlerden sonra bu öneri rafa kaldırıldı. Herkese para verilmesi gerekiyor bu öneriye göre. Vergi ödeyen vergiden düşüyor, ödemeyen direkt bu parayı alıyor. Çalışsın veya çalışmasın herkese belli bir ödeme yapılıyor. Çalışan üstüne çalışıyor, çalışmayan da çalışmıyor. Çözüm aslında bu kadar basit. Birçok ülkede bunun pilot projeleri başarılı oldu ama CDU buna karşı çıkıyor. Yardım alanları zorla çalıştıralım diyor. Ekonomide biraz toparlanma var. Enflasyon beklentisi %6'ya indi. Ancak Bundesbank, Alman Merkez Bankası bu sene %0,3 ekonomik daralma bekliyor. Yüksek enflasyon vatandaşın alım gücünü düşürdü. Biraz toparlanma olsa da her şey henüz rayına oturmadı. Başbakan Scholz eyalet başbakanlarıyla bir araya geldi. Ülke genelinde planlama ve onay süreçleri hızlandırılacak. Yabancılar dairelerinin 3'te 2'si hala eski sistemle, mektuplarla çalışıyor. O da çalışırlarsa büyük bir modernizasyon ve dijitalleşme ihtiyacı var. Yeni ısınma yasası mecliste görüşülmeye başlandı. Normalde önümüzdeki sene yeni binalarda doğalgaz ve mazotla ısınma kısıtlanacaktı. Ancak Yeşiller geri adım attı. Eğer bir doğalgaz sistemi ileride hidrojen sistemine dönüştürülebilirse yine kurulabilecek. Ekonomi ve İklim Bakanı Habeck önceki hükümetten iklim koruma açığı miras aldıklarını söyledi. Bir anlamda enkaz devraldık dedi. Muhalefet ise bakanı suçluyor. Eski Sağlık Bakanı CDU-CSU grubunun başkan yardımcısı Jens Spahn bu çöpe atılması gereken berbat bir taslak, ısınma yasası şaka gibi ancak komik değil diye konuştu. Bu konuda çok ciddi bir kafa karışıklığı var. Ne oldu, ne yapıldığı ve ne yapılmak istendiği tam olarak belli değil. SPD maliyetler kiracılara yansıtılmamalı diyor. FDP, CDU ev sahiplerine de yansıtılmamalı diyor. Yeşiller hemen sistemler değiştirilsin istiyor. Uzlaşma sağlanması zor görünüyor. Sorun bu yüzden ertelenmiş oldu. Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde bu pazar seçim var. AfD'nin adayı seçimi kazanırsa ilk kez aşırı sağcı bir aday Almanya'da eyalet başkentini yönetecek. Karşısında SPD'nin adayı, FDP hariç tüm partilerde onu destekliyor. Almanya'da maalesef 5 kişiden biri aşırı sağcıya oy vereceğini, 2 kişiden biri ise oy verebileceğini söylüyor. Kamu yayıncılığı vergisi KES'e zam yapılması gündemde, ancak anketlere göre halkın %38'i bu vergiyi hiç ama hiç ödemek istemiyor. Ayda 18,36.
9000 kişi korona aşısının yan etkilerine karşı dava açtı. Bugüne kadar 3500 başvuru işleme alındı ve sadece 379'u mahkemede tanındı. Haberlerde şöyle geçiyor: aşı olanlara tazminat. Aslında bu doğru değil. Ancak aşıdan çok net zarar gördüyseniz, örneğin etkiler nedeniyle bir hastalığa yakalandınız, bu durumda devlete dava açabiliyorsunuz. Onu da kazanacağınız garanti olmuyor. Çünkü aşıdan dolayı olduğunu ispat etmeniz lazım. Aşı karşıtı olduğu için işten çıkarılan bir öğretmense Berlin İş Mahkemesi'ne başvurdu. Öğretmene 72 bin avro tazminat ödenmesine karar verildi. Kısıtlamaları Hitler rejimiyle kıyaslayıp maske zorunluluğunu da gamalı haça benzetmişti. Hafta sonu sıcaklıklar yine yükseliyor. Pazar günü Almanya'da 33 derece bekleniyor. Pazar akşamı ise yine fırtına ve sağanak yağış ihtimali var. Hem çok sıcak hava hem sağanak yağış. Meteoroloji sıcaklıklara karşı vatandaşı uyardı. Ev sıcaklığının en fazla 25 derece olmasını tavsiye ediyorlar ama bu nasıl olacak onu kimse bilmiyor. Vantilatör işe yaramıyor. Evlerin çoğunda da klima yok. Sağlık Bakanı Lauterbach aşırı sıcaklara karşı ücretsiz içme suyu dağıtmak istiyor. Serinletilmiş kapalı alanlar projesi de var. Artık kışa kadar inşallah bunlar yetişir. Hollanda'da güneş kremi dağıtmaya başladı. Güneş yanığı cilt kanserine neden oluyormuş. Ben de önceki gün bizim bültenden bunu öğrendim. Gittim hemen bir tane güneş kremi aldım. Sprey şeklinde çok güzel. Böyle fıs fıs sıkıyorum. Sonra güneşe çıkıyorum. Sıcaklıklar tüm Avrupa'yı kötü etkiliyor. Fransa Ekoloji Bakanı yeraltı su seviyesinin çok düşük olduğunu açıkladı. Bu yaz çok sıcak olacak. Su tasarrufu yapmak lazım. 15 bölgede bu yüzden kısıtlama uygulanıyor. Orman yangını riski de oldukça yüksek. Birleşmiş Milletler Fransız polisinin protestoculara karşı aşırı güç kullandığını açıkladı. Fransa polislik yöntemlerini gözden geçirmeli dedi. Polis şiddeti maalesef her ülkede büyük sorun. Almanya, Fransa, Türkiye, Japonya fark etmiyor. Polis her yerde kendisini devletin sahibi zannediyor ve polis halkı suçlulardan korumakla yükümlü olduğunu hiç unutmamalı. Devleti halktan korumakla değil, çetelerle, mafyayla, uyuşturucu tacirleriyle mücadele edin. Ülkesinin geleceği için yürüyüş yapan gençleri rahat bırakın. Avusturya'da enflasyon %9, benzin fiyatları düştü ancak gıdadaki ve konuttaki artış devam ediyor. Belçika Ulaştırma Bakanı ise ülke içinde özel jetler dahil tüm iç hat uçuşlarının yasaklanmasını istedi. Çok küçük bir ülke zaten, trenle de rahatlıkla gidilen yerlere uçakla gitmek mantıksız diyor bakan. Belçika'da doktor raporu olmadan hastayım deyip işe gitmeyebiliyorsunuz. Ancak bunu yılda sadece bir gün yapabiliyorsunuz. Sağlık Bakanı bunu 3 güne çıkarmak istiyor. Rapor yazdırmak için doktora gitmek boşu boşuna bürokratik işleme neden oluyor. Ancak işverenlerin umrunda değil ve karşı çıkıyorlar. Doktorlar zaten hastayım deyince rapor yazıyorlar. İnsanları niye boşu boşuna bunlarla uğraştırıyorsunuz? Hollanda Kraliyet ailesi kölelik, sömürü ve zorla çalıştırma döneminde 545 milyon avro şahsi para kazanmış. Gizli belgeler nedeniyle yeterli araştırma da yapılamamış. Kraliyet 500 milyon kazanmış ama Hollanda Yüz milyarlar, hatta trilyonlar kazandı. Bu Hollanda halkının refah içinde yaşıyor olması Amerikan yerlilerinden gasp edilen altınlar sayesinde. Turizm gelirlerini bile onlara borçlular çünkü Amsterdam'daki o meşhur kanalları da o parayla yaptılar. Hollanda'daki refah seviyesi 4 yılda daha da yükseldi ancak mutluluk seviyesi azaldı. Yani para var, huzur yok. Filozofların bin yıllardır cevap bulamadığı bir soru bu. İnsan nasıl mutlu olur? Çünkü cevabı çok basit. Bazen gözümüzün önünde ama göremiyoruz. Brickman ve Campbell 3 grubun mutluluk düzeyini araştırdı. Birinci grup piyangodan büyük ikramiyeyi kazanan gruptu. İkinci büyük bir kaza geçirip sakat kalanlardı. Üçüncü grupsa kontrol grubuydu. Herhangi bir olağanüstü olay yaşamayan insanlardı. Sonuç olarak en mutsuz olanlar, günlük hayatta en çok sıkılanlar piyangodan büyük ikramiyeyi kazananlar grubu oldu. Yani bu iş parayla ilgili değil. Birçok araştırma şunu gösteriyor. Kim mutlu olmak isterse o olur. Amerika'da bir kasaba çok uzun yaşam süresiyle dikkat çekiyordu. Sağlık Bakanlığı buraya doktorlar gönderdi. Herkes 100 seneye yakın yaşıyor. Acaba bunun sırrı neydi? Kasabadakiler spor mu yapıyordu? Hayır. Sağlıklı mı besleniyorlardı? Hayır. Amerika ortalamasından farkı yoktu. Hastane mi çok iyiydi? Hayır. Her şey aynıydı. Peki o halde nasıl oluyor da bu kasabadaki insanlar uzun yaşıyor diye düşündüler. Doktorlar gitti, yerlerine psikologlar geldi. Sonra işin sırrı çözüldü. İtalyan göçmenlerin kurduğu bir kasabaydı. Bir aile gibi yaşıyorlardı. Birlikte yiyip içiyorlardı, sohbet ediyorlardı, sıcak samimi bir ortamda eğleniyorlardı. Ve de bu da ömrü uzatıyordu. Nazım Hikmet Saman Sarısı şiirinde "Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin?" diye soruyor. Sorduğu kişi ressam arkadaşı Abidin Dino. Bir resimle cevap vermesi ve mutluluğun resmini yapması beklenirdi ama Abidin Dino resim yerine çok da usta olmadığı şiirle cevap verdi. Ve dolaşsaydık Türkiye'yi bir baştan bir başa dedi. Yapardım mutluluğun resmini. Buna da ne tuval yeterdi ne boya. Nazım, mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin dedi. Hürriyet sözcüğünün resmini ama yalansızının birdenbire kapın açılır gibi sevdalanmak birilerine ansızın. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşçakalın.